Takım elbisemizin e, bakımını yaparken e, kullanım sıklığımıza göre e, ütüsünü yenileyerek saklamamız gerekir. E, temizliği için de e, belirli aralıklarla, yani uy- olmasını uygun gördüğünüz zamanlarda iyi bir kuru temizlemede e, elbisenizin temizlemesini yaptırtabilirsiniz. Saklamak için de ütüsü yapıldıktan sonra e, şu şekilde ahşap bir askıya asarak sıkıştırmadan, herhangi bir elbise torbasının içine koymadan, gardırobun içerisinde sıkışmayacağı bir şekilde ahşap bir gardırobun içerisinde muhafaza edebilirsiniz. E, cekete, ceketlerinize asla ve asla pres ütü yaptırmayın. E, bunun yerine buharsız el ütüsüyle e, ütülemeniz ceketinizin bozulmamasını sağlar. E, uzun müddet kumaşın bozulmadan dayanmasını sağlar. Asacağınız ortam, elbisenizi saklayacağınız ortam rutubetsiz bir ortam olması gerekir. E, rutubet elbise kumaşları için e, zararlı bir etkendir. Artı e, çok kısa süre içerisinde ütülediğiniz bir şeyin, e, yani yirmi yirmi beş dakikalar gibi kısa bir süre içerisinde siz ütüledikten sonra nemli bir ortam ütüsünün tekrar bozulmasına sebep verir. Tüm bunlara dikkat ettiğiniz takdirde elbisenizi yıllarca bozulmadan kullanabilirsiniz.